Her görüşten emeklimiz var burada ama toplandığımız yerde öyle herhangi bir yer değil. Burası baba evi. Burası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, hepimizin içine doğduğu, sonra kimimizin büyüğüne, kimimizin küçüğüne taşındığı, kiminin yakında oturduğu, kiminin Irak'ta oturduğu ama çorbasının kaynadığını bildiğimiz, bacasının tüttüğünü bildiğimiz baba evimiz. Tapusu ne bende ne Kemal Bey'deydi. Ecevit'te de yoktu, rahmetli İsmet Paşa'da da. Bu çatının tapusu bir kişiye kayıtlı, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz yaşayarak görüyoruz ki ülkeyi yirmi yılı aşkın süredir yönetenlerin ülkeyi derin bir adalet krizine, demokrasi krizine ve ekonomik krize sürüklediği ortada. Hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Anayasanın hiçe sayıldığı bir yerde, kanunların hükmünün olmadığı bir yerde, hak aramanın ortadan kalktığı bir yerde ekonominin bu halde olmasına kimse şaşmasın. Ama ben bugün ekonomik, derin ekonomik tahliller yapmak yerine ne yaşıyoruz, ne yaşıyorsunuz, ne yaşatıyorlar ve bunun sonucunda ne yapıyorlar birazcık onlara değinmek istiyorum. Şüphesiz herkes sıkıntıda ama rahat etmesi gerekenler en büyük sıkıntıda. Bu salondakiler, ekranı başındakiler ömürleri boyunca çalıştılar. Bu ülke için çalıştılar. Aileleri için çalıştılar. Evlatları için çalıştılar. Hatta birçoğu artık rahat etmesi gerektiği halde emekli olduktan sonra hiç bilmedikleri işleri yapmaya bile razı gelerek bir ek maaş almak peşinde hala çalışıyor. Diyorlar ki örneğin bayramda bir ikramiye verildiğinde ya da bir sefere mahsus bir para dağıtıldığında bile çalışan emekliye vermeyiz dediler. Çok itirazlar ve mücadeleler sonunda alabildik hep beraber. Niye vermiyorsun çalışan emekliye? E, o zaten emekli, bir yandan çalışıyorsa emekliye yaptığımızı ona vermeye gerek yok. Ya bir emekli niye çalışır? İşsiz bir çocuk vardır da torunlara bakmak için çalışır. Ya da üniversitede okuyan bir evlat vardır da onun onun harçlığını yollayabilmek için çalışır. Bir emekli niye çalışır? Biraz önce dinledik. Benim söyleyeceğim sözler ne kadar gerçekleri yansıtsa da biraz önceki üç konuşmacının yaptığı, verdikleri örnekler kadar hiçbir şey çarpıcı olamaz.
on bin lira alıyorum, dokuz bin lirası zaten kira diyor. Ben diyor kirada kalamadım, kardeşimin yanına taşındım diyor. Yani emekli ev kapatıyor. Bir diğeri diyor ki bir aletim bozulursa yaptıramam diye korkuyorum diyor. Aldığı para sadece sadece kiraya gittiğinde bin lirada yakıt parası geliyor diyor. Elektrik geliyor, su geliyor diyor, param yok. Ütüsü bozulsa ütüsünü yaptıracak parası yok. Böyle bir hayatı rahat etmesi gerekenlere zehir eden bir anlayışla karşı karşıyayız. Bugün, bugün örneğin Almanya'da emekli Hans, emekliliğinde emekli maaşıyla, devletinin ona sağladığı imkanlarla uçağa biniyor. Antalya Havaalanı'nda iniyor. Manavgat'a gidiyor. Manavgat'ta tatil yapıyor. Onunla aynı zamanda doğmuş, biri Almanya'ya çalışmış, biri bu güzel memlekete çalışmış. Hans'ın muadili emekli Hasan, kendi memleketinde Hans Almanya'dan Manavgat'a gelirken bırak Manavgat'a gitmeyi, tatile gitmeyi, parka çıkmaya, manavın önünden geçmeye korkuyor. Biri Manavgat'a gidiyor, öbürü manavın önünden geçmeye korkuyor. Bu ülkenin emeklisine bunları yaşatanlara yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Binlerce sorun var. Emekliler içinde bayram ikramiyesini yıllar önce önceki genel başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu söylediğinde önce dalga geçenler, vermeyiz diyenler, sonra biz de vereceğiz diyenler, sonra onu komik rakamlarda bıraktılar. O bayram ikramiyesini alamayan özel banka emeklileri var, özel sandık emeklileri var. Batırılan bankaların munzam sandıklarının emeklileri var, mağduriyet yaşayan. Örneğin Türk Ticaret Bankası emeklileri var. Kendi sandıklarını ayırdılar. O sandık battı, battığıyla gitti. Şimdi en düşük emekli maaşına, en düşük emekli maaşını almaya mahkum edilmiş durumdalar. Böyle onlarca, yüzlerce farklı farklı mağduriyet dile getiriliyor. Ama bir bütün olarak emeklilerin en önemli sorunu şu. Türkiye İstatistik Kurumu diye kısaltılan, baş harflerini ben Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu diye söylediğim rakamları, rakamları Çarpıtan, rakamları düşük gösteren ama yaptığı iş bu kadar masum olmayan bir kurum var, TÜİK. O adeta her birinizin elini her birinizin cebine atıyor. TÜİK bir eli her birinizin cebine, çantasına sokuyor. Oradan para çalıyor. Nasıl çalıyor? Enflasyon, gerçek enflasyon yüzde yüz yirmi yedi iken enflasyonu altmış dört diye açıklıyor. Ve emekliye zam verileceğinde bu açıklanan resmi enflasyon rakamları dikkate alındığında her birinizin cebinden para çalıyorlar. Bakın, ENAG diye bir kuruluş var. Nereden hesap yaptığını, nasıl hesap yaptığını açıkça paylaşıyor ve TÜİK'in yüzde altmış dört bulduğu enflasyonu üniversite hocaları yüzde yüz yirmi yedi bulmuş. Gerçek enflasyon bir yıl öncesine göre TÜİK diyor ki yüzde altmış dört, ENAG diyor ki yüzde yüz yirmi yedi. Şimdi birlikte bakalım. Bir yıl önce dana eti yüz doksan yedi liraymış, iki yüz liraymış. Doğru mu? Bugün dört yüz seksen iki lira. Doğru mu? Aradaki fark yüzde yüz kırk üç. Koyun eti iki yüz liraymış, beş yüz otuz liraya çıkmış. Doğru mu? Şöyle yapalım. Bakın burada eğer bir tane yanlış rakam varsa itiraz edin, canlı yayın itiraz edeni versin. Doğruysa bu rakamları hep beraber onaylayın, Türkiye duysun. iki yüz liralık koyun eti beş yüz otuz sekiz liraya çıktı mı? Aksini iddia eden var mı? Zeytinyağı yüz on sekiz liradan üç yüz otuz liraya çıktı mı? Yüzde yüz seksen artmış mı? Aksini söyleyen var mı? Dana eti yüzde yüz kırk üç, koyun eti yüzde yüz elli yedi, zeytinyağı yüzde yüz seksen, patlıcan yüzde yüz yirmi üç, çay yüzde doksan artmış. Havuç, havuç, havuç. Havucun kilosu pazarda geçen sene dokuz liraymış. Doğru mu? Şimdi otuz lira mı? elli lira diyen var. Üç kat artmış. Ama enflasyon TÜİK'in Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumuna göre yüzde altmış dört artmış. Böyle olunca, böyle olunca ne oluyor? Emekliye zammı TÜİK'in hesabına göre veriyorlar. TÜİK'in hesabına göre verilince memur emeklilerine yüzde kırk dokuz zam yapmıştı.
En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraydı. Onu büyük müjde diye söylediler. Yüzde otuz üç zam yapıp on bin lira yaptı. S S K Bağkur emeklisine kırk iki buçuk verdi ve fiyatlar yüzde yüz kırk, yüzde yüz altmış, yüzde yüz on artarken ortalama enflasyon yüzde yüz yirmi yedi iken size verilen zam ortada. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır bir şey söylüyor. Siz diyor bile isteye teammüden emekliyi yoksullaştırıyorsunuz. Bakın iki bin altı yılına kadar emekliler açısından hayat herkese ne kadar zorsa emeklilere de o kadar zordu. iki bin altıda geldiler, güncelleme katsayısını düşürdüler. Aylık bağlama oranını düşürdüler. Aylıkların alt sınırlarını düşürdüler ve o günden itibaren emekli maaşları gitgide düşmeye başladı. Bunlar geldiğinde bir emekli, en düşük emekli maaşı, demin on bin lira alıyorum dediler ya, en düşük emekli maaşı bu ay yedi bin beş yüzdü, gelecek ay on bin lira olacak. En düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde yüz kırk dördüydü, yüzde yüz kırk yedisiydi. Yani asgari ücret bir ise en düşük emekli maaşı bir buçuktu. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu aya kadar yüzde kırk dördündeydi, eleştiriyorduk. Son yaptıkları zamla yüzde elli dokuza denk geldi. Asgari ücret on yedi bin iki lira, en düşük emekli maaşı on bin lira. Bu durumda yüzde elli dokuzu kadar veriyorlar. Bizim memleket altın hesabını yapar, sever. Çünkü paradan altı sıfır atıldı, milyon diyorduk, T L oldu. Milyarlar bin oldu, hesaplar karıştı. Bakın çok basit bir hesap yapacağız bütün Türkiye'nin gözünün önünde. iki bin ikide iki yüz yirmi sekiz milyonken emekli maaşı, en düşük emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katı iken o maaşı çekip sarrafa gittiğinizde sekiz tane çeyrek altın alıyordunuz. sekiz tane. Hesap ortada. Bugün gelecek ayın ilan edilen on bin liralık en düşük emekli maaşıyla iki buçuk tane altın alıyorsunuz. Üç de değil, iki buçuk. Beş buçuk, beş buçuk altın, beş buçuk çeyrek altın her ay Adalet ve Kalkınma Partisi eliyle emeklinin evinden çalınıyor, başka birilerinin cebine konuluyor.
Sekiz çeyrek altından iki buçuk çeyrek altına gelinen bir noktadayız. Bunu bütün emekliler adına, bütün memleketimize, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, M H P'ye oy veren herkese şikayet ediyoruz. Siz oyu veriyorsunuz, onlar cebinizden her ay beş buçuk çeyrek altını alıp zenginlere veriyorlar. Hesap ortada. Bunun hesabını emekliye vereceksiniz. Bunun hesabını emekli sizden soracak. otuz bir Mart hesap günü olacak, bu hesap sorulacak. Bütün dünyada nüfus yaşlanırken emeklilik sistemlerinin büyük bir sorunu var. Emekli maaşları gayri safi milli hasıladan milli gelire oranı artıyor. Kaçınılmaz bir şey. Bir milli geliriniz var. Nüfusunuz yaşlanıyor. Emekliye ödenen paranın payı artıyor. Buna çare arıyor dünya. Ne olarak arıyor? Gelirlerini arttırmak, arttırmak için arıyor. Başka tedbirler arıyor. Türkiye'de durum ne? Hele hele ne beklersiniz? Nüfus yaşlanıyor. Bir de geçen sene iki buçuk milyon yeni emekli geldi. Ama emekliye, tüm emeklilere ödenen aylıklar toplamının milli gelire oranı üç yıl önce yüzde yedi iken şimdi yüzde beşe gerilemiş. Bakın, emekli sayısı artmış. Nüfus yaşlanmış ama emekliye verilen para milli gelirin yüzde yedisinden yüzde beşine düşmüş. Şimdi E Y T'yi çıkarmam dedi. Bunlar çift dikiş yapacağım dedi. Seçimi kaybetme tehlikesi belirince E Y T'yi çıkardı ya. Biz iki buçuk milyon kişiyi emekli ettik diyor ya. Emekli edersen ne yaparsın? Emekliye maaş ödersin. Yeni emeklinin maaşını eski emekliye ödettiriyorlar. Yeni emekliye bağlanan maaşı siz ödüyorsunuz. Yüzde yedi varken para beşe düşmüş. Yani emekliye ayrılan para hem yediden beşe düşüyor hem de dünya kadar yeni emekli sayısı var. Hem E Y T'yi çıkardım diyeceksin. Herkesten oy isteyeceksin. Sonra yeni emeklinin maaşını eski emekliye ödeteceksin. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan büyük bir adaletsizlik ve haksızlıkla karşı karşıyayız.
Bakın geçen gün yedi bin beş yüz liraları on bin yaptı ya, bir de yüzde beş artış yaptı ya. Ertesi gün bütün yandaş gazeteler emekliye müjde, emekliye büyük zam yazdı ya. O gece dedi ki bunun bize getirdiği yük tam iki yüz milyar lira. Size verdiği yedi bin beş yüzden on bin liraya çıkarmaya yük diyor ve iki yüz milyar lira diyor. Bakın kur korumalı mevduata ödenen para sekiz yüz milyar lira. Yani emekliye verdiğine yük dediğinin tam dört katını kur korumalı mevduata, parasını para katanlara. Efendim benim param var, e varsa var, ben bundan dolar alacağım, e al, ya artmazsa. E ben bunu faize koyayım, e koy, ya yetmezse, ya dolar faizden çok olursa, ya faiz dolardan yüksek olursa karar veremiyorum diyenlere, aman sen parayı getir bize koy, şu kadar faiz al, dolar daha çok artarsa o parayı hazineden ödeyeceğim dediler. Yani yüksek yüksek faizlere bile veya bankadan aldığı faize siz kirayı ödeyemiyoruz ya. Birileri kira ödeyemezken elindeki milyonlara, yüz milyonlara verilen faiz yetmez, Türk parasına güvenmiyorum, dolara gideceğim. Aman gitme, faiz de al, dolar artarsa biz aramızda toplar size veririz dediler. Sizden aldılar, onlara verdiler. Kur korumalı mevduata verilen para sekiz yüz milyar lira. Size verip de yük olarak gördüğü para dörtte biri iki yüz milyar lira. Bu yüzden bu düzen böyle gitmez. Önerilerimiz şu. Bir, kanun teklifimiz var. Bir kere en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı. Yetmez. Çünkü bire bir buçuktu. Oralara mutlaka çıkmalı. Ama en düşük emekli maaşı hiç olmazsa asgari ücret olmalı. Yani bugün on bin dediği on yedi bin liraya bir kere derhal çıkmalı. Kalıcı bir düzenleme yapılmalı. Eğer bu yapılırsa emekliler siyasetçilerin gözlerinin içine bakmak, ağzının içine bakmak zorunda kalmazlar. Bir standarda bağlanmış olur. Ayrıca en düşük emekli maaşının asgari ücretten az olmasını söylemek demek, en düşük emekli maaşının temel maaş olmasını kabul etmek anlamına da gelmiyor. iki bin iki yılında en düşük emekli maaşını alanlar emeklilerin pek az bir kısmı iken şimdi neredeyse bu ortalama maaş haline geldi. Salonda herkes emekli. Dışarıdan kimse gelmedi. Ön sıradaki genel başkan yardımcılarımız, parti yöneticilerimiz hariç salonda Emekli olmayan yok. on bin lira emekli maaşı alanlar bir el kaldırabilir. Pardon. En düşükü bu ay yedi bin beş yüz alıp gelecek ay on bin alacak olanlar. Bakın salonun neredeyse yüzde yetmişi en düşük emekli maaşını alıyor. Durun durun geliyor. Şimdi bu salonda bulunanların yüzde altmış beş yetmişi en düşüğü alıyor. Oysa ki iki bin iki yılında emeklilerin çok azı en düşük emekli maaşını alıyordu. Ortalama emekli maaşı en düşük emekli maaşından çok yukarıda bir yerdeydi. Şimdi ortalama emekli maaşı neredeyse en düşük emekli maaşı kadar. O yüzden bunun mutlaka değiştirilmesi lazım. Bunun olması için prim güncelleme katsayıları arttırılmalı. Aylık bağlama oranları arttırılmalı. Aylıkların art sınırları arttırılmalı. Yani iki bin altı yılında gelip iki bin altı yılında gelip emekli iki bin ikide gelip iki bin altıda beş bin beş yüz on sayılı kanunda neyi bozdularsa düzeltmek gerekiyor. Hem oranı hem alt sınırı hem de diğer bozdukları bütün parametreleri düzeltmeliyiz ki en düşük emekli maaşı genel maaş olmasın. Ayrıca biraz önce emeklilerimiz seslendi. Başka sıkıntılar da var. Dul ve yetim maaşları var. Bir maaş kaç parçaya bölünüyor ve o bölünen parçalar yüzünden insanlar komik maaşlar alıyorlar. Bizim iddiamız şudur. En düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı. Bu dul ve yetim içinde, bu her türlü maaşta bu sınırın altında hiçbir maaş kalmamalı. Bir emekliden kalan maaş üçe dörde bölünüp pay edilmemeli. Çünkü birisi bir şehirde yaşayan bir eş, biri bir başka şehirde yaşayan bir kız evlat, biri bir başka şehirde yaşayan bir başka mağdur oluyor. O kalan maaşın bölünmesi ve çok düşük maaşlara insanların mahkum edilmesi doğru değil. Emeklinin derdi çok. Diyor ki bir tanesi yüzde yirmi beş kesinti oluyor diyor dul ve yetimlerden, zaten kesintiler kaldırılmalı dedim. Bir tanesi ilaçlara diyor. Eskiden emekli eczaneye giderdi, ilaçlarını alırdı. Emekli yüzde on, çalışan yüzde yirmi, Hele hele raporlu hastalığı varsa hiç para ödemeden çıkardı. Şimdi hasta hastaneye gidiliyor, doktor muayene ediyor, maaştan muayene parası kesiyorlar. Eczaneye gidiyor, ilaç alıyor, maaştan ilaç parası kesiyorlar. Ayrıca doktorun yazdığı ilaç en ucuzu ama veya doktorun yazdığı ilacın en ucuzunu ödüyor. Elde bu ilaç yok, piyasada yok. İlacını alacaksan fiyat farkı ödeyeceksin diyorlar. Raporlu ilaç alıyor, raporlu ilaçtan da fiyat farkı alıyorlar. Ve hasta reçetenin yaprağına para, ilacın kalemine para, sağlık ocağında muayene olduysan ayrı para, devlet hastanesinde ayrı para, Fethiye'ye ayrı para, ayrıca altı ay sonrasına gün veriyorlar. Erken röntgen çektireceksen, erken M R çektireceksen fark öde, gece yarısı gel çektir yapıyorlar. Bu sıkıntıların hepsi, hepsi emeklilerimizin sırtında. Benim söyleyeceğim şu: biz bugün gündemi sadece emeklilere ayırdık. Eğer geçtiğimiz hafta şehitlerimiz olmasaydı, Tandoğan Meydanı'nda toplansaydık ne diyorduk? Sahip çıkıyoruz. Geleceğimize, ülkemize, milletimize, emeğimize, ekmeğimize, emeklilerimize sahip çıkıyoruz diyorduk. Hep birlikte meydanlarda olacaktık. O gün olmadı ama emeklinin sesini duymazlarsa çok yakında hep beraber meydanlarda olacağız.